Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abdullah Tarı, Giresun Bulancak ikamet etmekteyim. İşimiz modern çatı kaplama izolasyon, genelde membran, sürme izolasyon işleri yapıyoruz. Bu süreçte de temel bohçalama, perde duvar, çatı dereleri, gizli çatı dereleri kaplama, sürme izolasyon ve aynı zamanda kamelya üzerleri, çatı üzerleri arduazlı membranda yapmaktayız. Memleketimiz suya maruz kaldığı için hava şartlarından nem rutubet olduğundan toprak zeminler etütlerinde bilhassa yapı denetimlerin zemin etütlerine su ibaresi geçtiği halde genelde müteahhitlerimizin izolasyon yapmadıklarını gördüğüm yerler mevcut.
Hı hı.
Sahada çalıştığımız yerler Giresun bölge, ilçeleri ve Ordu alanlarında çalışmaktayız. Tirebolu, Görele, Doğankent, Bulancak, Espiye bölgelerinde çalışmaktayız.
Yani sonuçta sadece Bulancak'a hizmet vermiyoruz.
Müteahhitlerimizin hayır, hayır.
Giresun ve çevresine hizmet veriyoruz ve bu anlamda profesyonel bir ekiple hizmet veriyoruz.
Müteahhit firmalar, evet. Evet, evet.
Öyle değil mi?
Evet, evet. Ekibimizin tabii işimizi ekibin işin durumuna göre çoğaltıyoruz.
Güçlü bir kadromuz var. Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Yapı denetimin izolasyon üzerine önemli dikkat etsinler diye ricada bulunuyorum. Çünkü görüyoruz yalıtım yapılmayan binalar maalesef sulara maruz kalıyor.
Hı hı.
Demirler oksitleniyor. Bu yüzden izolasyon olmazsa olmazı diyorum binalarımıza.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz, buyurun birlikte izleyelim.